Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez, 2 Nisan boykotuna karşı olduğunu göstermek amacıyla Kandıra Çarşamba Pazarı'na gitti. Başkan Ölmez, esnafa destek vermek için tezgahın başına geçerek bir günlüğüne pazarcı oldu.
Doldurdum gitti abi. Gel. Aç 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 aç. Geldi mi? Tabii abi. Büyük küçük. Yeter bu değil mi? Tamam. Buyur abim benim. Ramazan bir kilo çilek de bize sat. Hoş geldin abi. Buyur gel. Bugün de esnafımızla beraberiz. İnşallah bu millete karşı oynanan oyunlar hiçbir zaman başarıya ulaşmayacak. Ulaşmaması için de biz de her zaman esnafımızın yanındayız. Yerli ve milli tüketmekten de onur duyuyoruz.
Valla CHP şu an zaten bir yanlış yolda. Kendi zaten batmış bir durumda. Yani kendini düzeltmek için her yola başvuruyor.
Yerli üreticiden alışveriş yapmama konusu yanlış bir şey. Gerçekten yanlış bir şey. Bu pazarcı ne ekmek yiyecek? Bu satış yaparsa para kazanacak. Satış yapmazsa para kazanmayacak. Allah Recep'i başımızdan eksik etmesin.
Yerli ve milli olarak kendi markamıza, kendi ülkemize destek olmalıyız bu konuda. Yani oyuna gelmemeliyiz. Devletimize sahip çıkmalıyız. Cumhurbaşkanımızın her zaman arkasındayız. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Yani yanındayız yani.
Mehmet abi bak işte bak bu işte bak.
Ya İyi Allah aşkına.
Nasıl? Ne haber? Ne aldın? Bugün sen iyi destek vermişsin esnafa ya. Allah senden razı olsun.
Her hafta böyleyiz başkanım ya.
He. Herkese inan.
Hadi.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Bana göre çok büyük yanlış yapıyor. Yerli ve milli ürün boykot edilmez. Ülkenin gelişmesi için yerli ve milli ürüne devam. Yani Türkiye üretsin, millet tüketsin, Türkiye gelişsin.
İzmit'te simit fiyatlarının 15 liradan 20 liraya yükselmesi vatandaşların tepkisine neden olurken Kocaeli Pastacılar Odası'nın tarifesinde zam olmadığı halde esnafın kendi aralarındaki kararla fiyat artışı yaptığı ifade ediliyor. Konuyla ilgili Nokta Gazetesi'nde konuşan Kocaeli Pastacılar Odası Başkanı Fatih Aysel, İzmit'te simidin fiyatı 15 TL, 20 TL'den simit satan esnaf bu cezayı ödeyecek dedi.
Abi birden olması şikayet üzerinde tabii bulunuyorlar. Zabıta arkadaşlar da geliyor buraya. Simitin fiyatını soruyorlar. Fırındaki baştakilerle de konuştuk. Amcamın dediği şey tarife daha çıkmadı ama mecbur kaldık böyle bir şey yaptırmaya. Mecbur bıraktılar bizi. Çünkü simidin masrafı 15 liradan üstün abi. Biz de zarar ediyorduk bu durumda. Onun için mecburiyetten 20 TL'ye satışa sunduk. Tabii tezgahtayım. Ben ilgilenemem o konularla. Fırına yönlendiririm ben zabıtayı. Zabıta oraya gidiyor. Orada ne oluyor ne bitiyor ondan haberim yok. Ama odalar bizi bu durumda yani zor durumda bıraktığı için biz 20 liradan satışa sunulduk. Yoksa yapmazdık yani. Tarifesiz satış yapmazdık.
Bir ay öncesi vatandaşa zam geldi mi gelmedi mi? Yani vatandaş normal yani 20 lira çok değil ki. Bir bardak çayı içir 20-30 liraya, bir kahvanı içir 100 liraya, yani 20 lira fazla değil ki. Mesela şu lavaboya gidersen o su dökmeye, ifa o su dökmeye 10 lira. Yömeye ne kadar alırım? 1200 lira alıyorum. Satış ne yapıyorum? 150 simit satış yapıyorum. Çarptığı zaman 20'ye ne yapıyor? 3000 lira yapıyor. 1200'ün çıktığı zaman ne yapıyor? Ne kalır? 1800 kalır. Bunun orada da mesela ustası, şimdi tüm ustalar işi bıraktı. Niye? Fazla para istiyor. Şu simitin maliyetin hakiki maliyetine geldiği zaman 4 lira 5 lira maliyeti olsun. Doğru mu? Kendi maliyet. Ama bunda işçilik fazla gelir üzeri. 5 tane yapalım 10 liraya. Şimdi 5 tane 100 lira. 5 sene öncesi 2 liraya satış yapırdım simiti. Yömeye ne kadar alırdım? 80 lira alırdım. Şu anda simiti 20 liraya satış yapıyorum. 1200 lira alıyorum. Yani bunda işçi karlı. Yani o zaman da mesela 40 simit benim yomuyam kurtarırdı. Şimdi 40 simit benim yomuyam kurtarmıyor. 800 lira yapır, ben 1200 lira alıyorum. Mesela bunda patron da iş sahibi de haklı. Şu anda kim çalışır asgari ücretine? Hiçbir kişi çalışmıyor. Herkes asgari ücretin üstünde. Bunun ustası var, bunun çırakı var, bunun elemanı var, bunun kirası var, elektriki var, faturası var. Yani şunda ne kalır? Kazansa da yani iş sahibi de 1 lira 2 lira kazancısı olacak, 3 lira.
Yani zam kararı olmadan simit satılamaz öncelikle. Tarife gerekiyor. Ama sürekli fırıncıların talebi oldu ama geri çevriliyor talep. Maliyetler yükseldi. Doğal olarak bir şeylerin de zamlanıyor olması bizim açımızdan doğal bir şey. Ama yani insanlara da bunu yansıtmak tepkilere neden oluyor. Bu yüzden fırıncılar da zor durumda. Bazı yerler satıyor, bazı yerler satmıyor o fiyata. Ama tabii bunun maliyetler açısından yani olması gereken bir şey ama zor. Tabii ceza olayı olacak herhalde. Esnaf da geri adım atar mı? Zor yani. Geri adım da atmayı düşünmüyorlar. Bilmiyorum süreç nereye gidecek yani. Biz de kulaktan duyma bir şeylerden konuşuyoruz ama süreç nereye gider onu da bilmiyoruz yani.
Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yedikleri tavuk döner sebebiyle çok sayıda kişi mide bulantısı ve kusma şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Tedavi gören iki kişinin durumunun kritik olduğu öğrenilirken sayı 300'ü geçti. İşletme geçici süreyle kapatıldı.